Senin olsun ovaların, dağların, senin olsun lale sümbül bağların. Selam arkadaşlar, duydunuz mu haberi?
Niye abi?
O duymadınız mı siz ya? Ya yüzde yirmi zam geldi, haberiniz yok mu?
Ya gel başkan gel otur gel gel.
Tamam bir sandalye çekeyim mi?
Aynen abi sandalye gel baba.
Aha abi arıyor. O abi ne yaptın ya? Ben Haşmet söyle yalan söylemez. Ya Haşmet yalan söylemez. Yani soyadım yalan söylemez ya öyle söyle. Ben yalan söylemem yoksa. Sanatçı mı lazım? Ben de sanatçı çok. Mersin'de Aydın var. Ozan Refik var. Aşık Ramazan var. Tabi tabi. Yani biri gitar çalar, biri bağlama çalar, biri rap şarkı söyler. Bunların hepsi benim elimden geçti. Yani sen ne zaman istersen bunları ben hazırlarım abi. Yani sen yeter ki iste. Adam e, şair Yakup da var evet. Ha bunların hepsini sana ayarlamam lazım ama mangaller görmem lazım. Pardon pardon. Yapımcım Gökhan abi de var. Bir onunla konuşayım sana döneyim olmaz mı? Evet evet. Abim güzel abim. Bu saymış olduğum sanatçıların dışında bir de şair Yakup da var. Evet. Mersin'deki bütün sanatçılar benden sorulur abi. Güzel abim, canım abim. Sen yeter ki kesenin ağzını aç. Ben sana Mersin'in Aydın'da bir şarkı dinletirim. Sen merak etme. Güzel abim benim. Ellerini öperim abi.
Haşmet. Görüyor musun adamın ne hali? Lan Haşmet!
Markette kalmadı Haşmet.
Markette yağ kalmadı lan.
Aynen abi. Baksana zam üstüne zam.
Ya hep bu Haşmet'in yüzünden ya.
Abim ellerini öperim abim. Saygılar sevgiler abi. O saygılar sevgiler bize ait abim. Ben sana biraz sonra Mersin'le Aydın'ın ses klibini atıp göndereceğim abim benim. Saygılar görüşürüz abim benim. Mersin'le Aydın'a senin sayende para kazanacağız oğlum. Videon iyi olsun ha, tamam mı?
Tamam inşallah.
Sen kazanırsan biz de kazanacağız. Şu yakan paçamı düzeltelim. Murat abiye mahcup olmayalım. Murat abi bizi ihya edecek.
Tabii tabii.
Ozan Refik çekiyor mu oğlum güzel?
Çok süper abi. Haşmet abi nasıl? İyi mi?
Ozan Refik ne yapıyorsun oğlum? Bizi mahcup ettireceğim Murat abiye. Böyle hiç çekilmez bu bak. Yaklaşıyorsun. Evet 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 evet. Gördün mü oğlum Ozan Refik? Böyle çekeceksin.
Tamam. Tamam Haşmet abi ben de. Sen git çayını kahveni iç.
Hadi bakalım bizi mahcup etme Murat abiye.
Yok abi ben de. Aydın abi ver coşkuyu.
Senin olsun ovaların, dağların, senin olsun lale sümbül bağların, senin olsun kara gözlüm maralın. Artık bu şehirde kalmam imkansız. Senin olsun ovaların, dağların, senin olsun lale sümbül bağların, senin olsun kara gözlüm maralın.
Saat kaç oldu lan?
Ozan Refik, hazırladın mı oğlum Mersin'in Aydın'ı? Murat abi arayıp duruyor. Evet Murat abim, güzel abim, canım abim. Ozan Refik'in çekmiş olduğu videoyu ben izledim. Mersin'in Aydın'ı çok güzel hazırladım. WhatsApp'ına az önce attım. Bir bakabilirsin. Gelmedi mi? Bir saniye abim. Abim düşmek üzere. Gelsin mangollar. Evet Murat abim, canım abim, güzel abim. Sen tereyağından kıl çeker gibi çekersin abim. Sen işini bilirsin abim. Görüşürüz abim benim.
Ulan Haşmet abi yine yaptın yapacağını ha.
Ramazan bu yağ fiyatı niye arttı biliyor musun? Hep bu Haşmet'in yüzünden.
Aynen abi.
Ulan Haşmet, senin yüzünden eve yağ da götüremeyeceğim ben.
Aynen ya. Senin yüzüne kızartmayı özledim Haşmet abi. Markete gidiyorsun zam üstüne zam. Yapma bunu gözünü seveyim ya.
Haşmet, biz bu yağ fiyatlarıyla nasıl baş edeceğiz? Ben bakanlıktaki görevlilere bir arayayım. Alo, iyi günler. Efendim, bizde bir Haşmet var. Bu yağ fiyatları hep o yüzden artıyor. Neden mi? Efendim öyle bir yalakalık yapıyor ki, öyle bir yalakalık yapıyor ki. İnanmıyorsanız arkadaşlara verin. Vallahi yalan söylemiyorum. Efendim öyle bir yalaka ki. Bir dakika arkadaşlara veriyorum.
Efendim arkadaşımız doğru söylüyor. Haşmet nasıl bir haşmetse artık. Zamlar hep bunun yüzünden oluyor.
Doğru söylüyor efendim. Hep bu Haşmet'in yüzünden. Ama gerçekten doğru söylüyor. Bana inanmıyorsanız e, Ozan Efe'ye vereyim.
Al kardeşim.
Dur abi. Bir saniye, bir saniye abi. Gözünü seveyim. Efendim ben Ozan Refik, saygılarımı sevgilerimi, sevgilerimi iletiyorum. Efendim ben böyle yalaka ve yağcı adam görmedim. Evet, evet efendim. Evet. Teşekkür ederim.
Ver şunu, ne yapıyorsun sen? Efendim kusura bakmayın. Yalan söylüyorlar. Biri yağcı diyor, biri yalan diyor, bir düzenbaz diyor. Öyle bir şey yok efendim. Sizin gibi değerli bir kişiyi makamında rahatsız ediyorlar. Böyle bir şey olamaz efendim. Siz onlara bakmayın. Siz işinize gücünüze bilirsiniz. Siz boş verin onları. Onlar tamamen yalan söylüyor. Abi.
Efendim öyle bir şey olabilir mi ya? Ben işinde gücünde bir adamım efendim. Tabii. Arkadaşı yalan söylüyor. Ben Mersin'de ismi sayılı, saygılı bir adamım. Neyi? İsmim oradan mı geçiyor? Efendim siz de bildiğiniz gibi Haşmet yalan söylemez. Soyadımdan da belli. Yalan söylemez. Bakın ben yalan söylemiyorum demek ki. Yani. Telefon kapatmış. Yani öyle işte efendim. İşinde gücünde kendi çapımızda takılan birisiyim ben. Neyse çaktırmayayım.
Evet efendim. Ben menajer Haşmet. Sizin de orada kurumunuza ismim geçtiği gibi Haşmet yalan söylemez. Ben sizin kurumunuza da bir güzellik yaparım efendim. Tabii ki ücretsiz olacak efendim. Evet efendim, evet. Saygılar, sevgiler. O saygılar, sevgiler bize ait efendim. Tabii efendim. İyi günler, kolay gelsin. Sağ olun efendim.
He? Ne oldu arkadaşlar? Her yerde ismim vardır benim. Ben çünkü Haşmet yalan söylemez. Ne oldu Şair Yakup? Ne oldu Aşık Ramazan? Mersin'in Aydın? He? Hele sen Ozan Refik. Attım tutturuyordun. Oğlum sizin gibilere inanılmaz ya. Ben gidiyorum, kendinize iyi bakın be.
Senin olsun ovaların, dağların, senin olsun lale sümbül bağların.